Merhabalar herkese. Nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar? Umarım herkesin keyfi yerindedir. Ee, Venüs ikizlere geçti. Venüs'ümüz e, dün saat e, on sekiz otuzda Boğa burcu transitini tamamlayarak İkizler burcuna geçti. Venüs nedir? Venüs sevme şeklimizdir. Venüs ilişkilerdir. Venüs aşktır. Ee, Venüs keyif aldığımız konulardır. Venüs paradır. Venüs düzenli gelen parayı yani maaşımızı gösterir. Ee, burada Venüs ikizlere geçince sevme şeklimiz, keyif alma şeklimiz değişecek. Boğa'da garantici, sağlam ve e, daha böyle maddiyata, statüye önem veriyordu. Şimdi ikizlerde daha çok iletişime ve zihne önem verecek. İlişkilerde iletişim artacak. Ee, daha böyle flörtöz olabiliriz. Daha aşk, böyle bıcır bıcır bir aşk insanı olabiliriz demek oluyor. Ee, onun dışında e, Venüs ikizlerde zihnim doyuyor mu kısmına önem verir. Ben bu insanla iletişim kurabiliyor muyum? Bilgi birikimimi arttırıyor mu? Kendi bilgi birikimi nasıl? Onun dışında beraber seyahat edebiliyor muyum? Sosyalleşebiliyor muyum? Sinemaya gidebiliyor muyum? Konsere gidebiliyor muyum? Şeklinde bakacağız ilişkilere. Daha çok iletişimden, beynimizin doyurulmasından keyif alacağız. Venüs'ümüz burada bu süreç içerisinde Merkür tarafından yönetilecek. Merkür tarafından yönetileceği için ve Merkür de retro yapacağından ötürü geçmiş ilişkilerde çok fazla gündeme gelebilir demek oluyor. Onun dışında e, Venüs ilk açısını ilk geçtiğinde Satürn'le kurdu. Satürn nedir? Satürn kalıcılıktır, olgunluktur, e, sorumluluk almaktır. Sekstil açıda olduğu için ilişkilerde şu an için en azından ilk bir hafta e, ilişkilerde ciddiyet öne çıkacak. Daha böyle hayalden, e, aşktan ziyade bu adamdan ev yani şey olur mu, eş olur mu, çocuğuna baba olur mu, bu kadından işte eş olur mu şeklinde yaklaşacağız ilişkilere. Daha ciddi ilişkiler, daha kalıcı, daha sağlam ilişkiler kurmak isteyeceğiz ve olgun insan arayacağız önümüzde. Daha sonra Neptün'le kontak kuracak. Neptün'le de kontağı çok hızlı bir şekilde kuracak bir iki gün içerisinde. Ee, bu da şunu gösteriyor. Daha böyle romantizmin de artacağını gösteriyor. Yani sağlam ilişkilerde romantizmle birlikte ya da hayal ettiğimiz şekilde ilerleyebileceğini gösteriyor. Daha sonra Plüto'ya geçecek. Plüto'ya geçtiği zaman da e, burada da Venüs-Plüto açısı ilişkilerde derinleşme demektir. Daha derin ilişkiler. Normalde o ikizlerin yüzeysel yapısından ziyade daha derin ilişkilere yöneleceğimizi, bu tarz tercihler yapacağımızı gösteriyor. Yine parada da derinleşme, sağlamlık öne çıkacak. Güçlü yatırımlar yapmak isteyeceğiz. Bunu gösteriyor. Bir tek şeye dikkat etmedim, ona bakmadım. Şu anda bakıyorum, Venüs Mars'la kare oluşturacak mı? Evet, oluşturuyormuş. Venüs Başak'taki Mars'la da kare oluşturacak. Hatta onun da şöyle gününe bakalım ne zamanmış. Ee, şöyle baktığımda yirmi altı Temmuz'da Venüs ve e, Evet, yirmi beş yirmi altı Temmuz e, artı eksi üç gün olarak alabilirsiniz. Venüs Mars'la sert kontak kuracak. Aynı zamanda ay düğümleriyle sert kontak kuracak. Yani ne yapacaksanız ilk hafta yapmanızı tavsiye ediyorum. Sonrasında biraz daha ilişkiler cinselliğe dönebilir. Daha flörtöz ya da tek gecelik ilişkiler şeklinde devam edebilir. Çünkü Venüs ve Mars arasındaki sert kontaklar ilişkilerde çatışmaları getirir. Onun dışında cinselliğe odaklı ilişkiler getirebilir. Bir de ay düğümleriyle de yine sert kontağı olacak. Ona da hemen bakayım ne zamanmış. yirmi bir Temmuz'da gerçekleşecekmiş o açımızda. Venüs ve ay düğümleri arasındaki sert kontaklar umutsuz ilişkileri gösterir. Yani ilişkilerde umutsuzluk çalıştırır. O yüzden dediğim gibi şu an içinde bulunduğumuz hafta çok güçlü bu anlamda, sağlamlık bakımından baktığımızda. Yatırım mı yapacaksınız? İlişkiler, işte birine mi açılacaksınız? Ya da evlilik gibi bir düşünceniz mi var? Söz, nişan, evlilik için bu hafta çok güçlü, sağlam, kalıcı e, girişimler için bu haftayı değerlendirin derim. Sonrası biraz daha sıkıntılı. Venüs'ün ay düğümleriyle sert kontağı, Mars'la yine sert kontağı. Bu arada Mars'la da eşit şekilde gidecek. yirmi birinden itibaren Mars'la sert kontak kuracak ve bayağı bir süre Mars'la e, zorlayıcı açı kurarak ilerleyecek. O yüzden tavsiyem bu haftayı her anlamda hem yatırım hem aşk anlamında değerlendirin. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Hoşça kalın.